Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Eniştemiz su içiyor. Kaptanımız kullanıyor. İşte Kız Kulesi'ne yaklaşıyoruz.
Ben buraya yüzerek de gelirim, ne var?
Enişte yüzerek de geliriz diyor sayın seyirciler. Boşuna para verdik abi. Evet. Evet, yaklaşıyoruz limana. Sayın enişte ve sayın ben.
Bisiklet geçersiz ya.
Kayığın, öbür kayığın dalgası gelince, öbür geçen kayığın dalgası gelince saplayacak şimdi bak.
He?
Hayır.
Oh. Ulan orada cakcaklıymış ha.
Çok var abi.
Senin taraftan ineceğiz herhalde. Şanslı adamsın bak.
Bir saniye abi.
Bir saniye yol ver. Bir saniye yol ver. Adam yanaştırsın. İniyoruz aşağıya herhalde birazdan. Elimizi kameradan çekebilirsek. Dur bir dakika yanaşsın da. Yanaşalım. Farkında olmadan eline gelmişiz.